Yönetim kurulunun bir koltuğu bizim de her zaman için Erçal'ındır. Erçal'ın söyledikleri bizim için bu derece samimi, bu derece de önemlidir. Safir Proje Geliştirme firması olarak başladığımız 2013'teki yolculuğumuza 2023 itibariyle geri dönüşüm faaliyetlerine dahil ederek Türkiye'nin yaklaşık 8 tane 10 tane ilçesinde faaliyet gösteren bir altyapı ve geri dönüşüm işletmesiyiz. İşletmemizin bünyesinde yaklaşık 60-70 arasında iş makinesi, 60-70 arasında da kamyon, çift çeker ve benzeri ürünler bulundurmaktayız. Erçal'la yapmış olduğumuz ticarette 10 yıldan fazla bir süredir güvenilir olduklarını kanıtlamış durumdalar. 200'den fazla araç satın almamız gerçekleşti. Türkiye'nin her yerinde hizmet eden bir ortağınız var. Düşünün. Sizin bütün bilgileri de sizin icra kurulu üyeniz gibi size doğru sağlayan bir partneriniz var. Biz tutarız bunu hemen Erçal'la paylaşırız. Örnek söylüyorum. Biz abi şu dönemde şu kadarlık bir araç yatırımı düşünüyoruz. Hemen bize şu doğrultuyu söyler. O markanın bu satın alma için doğru olup olmadığını, Türkiye pazarındaki yerini, göstermiş olduğu gelişimi, varsa olumsuz tarafı, varsa doğru tarafı, bütün dataları bizle paylaşır. Satın alma, satış, araç, makine, ekipman kısmındaki bir ortağınızın olduğunu düşünün. Çünkü bütün söyledikleri bugüne kadar kanıtlanmış ve bize karşı da son derece dürüst, doğru yönlendirici olmuş. Yönetim kurulunuz var. Yönetim kurulunun bir koltuğu bizim de her zaman için Erçal'ındır. Erçal'ın söyledikleri bizim için bu derece samimi, bu derece de önemlidir.